Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Mount & Blade Warband'ın 3. bölümünde daha birlikteyiz. Mount & Blade'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bir tane şey almıştık sizin karşınıza. Kont almıştık. Kont kaçmayı başarmıştı. Abi çapalım şunları, tamam. Şimdi ben şunu almıştım. Şunu satır almıştım. Gereken güç. Bir tane adam öldürmek için her boku yapmıştım. Götünden kan çıkmıştı. <laughs> Tamam, şimdi biraz daha şey alalım. Asker alalım. Sonra biraz askerlerimiz gelişsin. Hepsi bir şey olsun. Neydi adı? Aa tamam, full olmuş. Tamam, kıdemli yap. Dalsak mı ki bir tane kule? Abicim ben neye dalsam biliyor musun? Bu SWAT kralına dalacağım. Fethedeceğim ben bu SWAT kralını. Abi bak. Ya bak, acemi 17 tane acemi var. Milis var, çavuş var. Bak bana keskin kaç tane gerek var? Keskin nişancı. Bir tane var. Dalıyorum. Ama kuşatma kale. Ay bir şey de oldu. Ve arkadaşlar 3. bölümde ilk kulemizi kesiyoruz. İnşallah birisi gelmez lan. Hem bir tane lord almış oluruz. Evet. Hayır hayır. 28 kişi. Dur, söylemem gereken bir şey var. Seni savaşmak istemiyorum. Hayır. Allah aşkına şeyler gelsin. Süvariler gelsin. Ay çok aslı. Ya niye bir tane süvari geliyor? Okçular. Hiçbir tane okçu yok. Aferin size. Adamlarda full. Ay çok kasıyor lan. Video renderlarsak bu olur tabii ki. Tamam. Benim savaş çatırım var neden olsa. Yavaş vuruyor ama iyi vuruyor. Tamam. Süvari. Yok bir şey. Söylemeyeceğim. Full kiralık kılıç geliyor ya. 16 tane süvarimiz var. 16'dan fazla. 16 yani. Tamam. Yayımız ezik ya. Minnacık yay var. Al bak bak. Bak şunlara bak Allah aşkına ya. Bak bak bak. Tarıyorlar tarıyorlar tarıyorlar. Tarıyorlar ya. Hepsi şey ya. Hücum. Hücum. Şu hücum. Okçular siz hücum. Hayır okçular hücum değil. Okçular hücum değil. Okçular siz. Şu konuda kalın tamam. Şu süvarilere bak ya. Yemin ediyorum öldük. Vallahi öldük. İnattan. Gelin oğlum hepini tek atacağım. Tek atmadım lan. İki atıyor. Şu okçuları alayım ben bir. Ne vuruyorsun ya? Aha 4. seviye yükselttim. Tamam. Hem seviye atlamış oluyoruz bu satırı. Ya bak arkadan dalmaya küfür ederim ha. <laughs> Sopa yapıyor bana.
Ay kastı fena kasıyor lan. Çok fena kasıyor. İnşallah video gelmez. Çok kasmıyor aslında lan. Aa kazanan savaş tamam. 0 kişi ölmüş be. Aferin lan size. Seviyorum lan seni. Allah. Çok kasıyor lan. Arkadaşlar bir video idare edin. Bu kasmanın sebebini bilmiyorum. Oh of kasacak bak kasacak. Aa, drop yiyor drop. Bir videoluk idare edin lütfen. En kısa zamanda bunun şeyini çevireceğim. Bu arada kazanan savaşı. Sonra şeye de gireceğiz. İnşallah bir kişi falan ölmez. Hiç kimse ölmez aslında. O kuşatma kulesi inşa edene kadar ben de biraz canımı doldururum. Çok da güzel, çok da iyi olur, tamam mı? Vallahi. Oğlum sen benim adamlarımla ne yapıyorsun? Adamlarımla zevki geliyor ya, çocuğa bak. Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Vursana ha. Çok kasıyor ya. Niye bu kadar kasıyor anlamıyorum. Hayır ölüyorlar. Daha haydutunu öldürürler mi ya? Ölmeyin daha haydutuna. Bana sopaya doluyor ya. Aa 5. seviye oldum. Hadi lan bir tane daha seviye atlayalım. Kesin kara savaşına 2 level atlarız. Kesin diyorum bak. Çok kasıyor ya. Çok kasıyor. Oha oha. Bak 30 şeyle çekiyorum ya. 30 30. Arkadaşlar gerçekten özür dilerim ya. Gerçekten özür dilerim. Ben bunun şeyini bulacağım. Çok kasıyor. Ben böyle kale savaşı yapamam. Ay kasıyor kasıyor. Ay ay ay. Videoyu bitirmek istemiyorum videoda. Baksana savaş kazandık. Bak kont aldık elimizde. Ben oturacağım izleyeceğim. Bakacağım böyle. Oho bak kasıyor bak kasıyor. Neden bu kadar çok kasıyor ya? Ha ben anladım, ben video yüklüyorum. Hemen dördüncü videoda öyle bir şey olmayacak. Hem dördüncü video kale savaşı da yapacağız. Kaleyi alacağız. Kazandı. Kaç kişi ölmüş? 7 kişi ölmüş. Aferin lan size. Seviyorum lan sizi. Şimdi bekle. Not düzenleri 2 ölür. Ne? Tamam o ölsün. Lan. Abi bu arada asker gitmiş. İkisi kaçmıyor. Aa tamam. İşte ben de bunları istiyordum. Aa Rodok çavuşu gelmiş.
Al şunları. Tarihini yok. Abi, mızrakçısı al. Şimdi bak neyi bırakacağız biliyor musun? Not kıdemlisi. Tarihini yok arbetçesini bırak ya. Ya da al ya, şeyimiz yok bizim. Bizim okçumuz yok değil mi? Ne savaşçısı? Neyi satsam neyi versem. Şimdi not acemisi bırak abicim. Peşinde bırak. Şimdi al şunları. Aldım. Şu talimleri almak istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bırak şunu da. Tamam. Çat. Tamam aldık. 68 tane var. Tamam bak şimdi. Bölüm sonucu. Kiralık kılıç. Not savaşçısı. Alamayız ki. Alamayız. Full süvari var. Bana piyade gerek. Şimdi. Karaktere gel bakalım. Ha tamam. Çıktı. Okçuluğa bas. Bastım. Neye bassam? Envanter yöntemine bassam. Atlı okçuluğa basacağım ya. Tamam. Bana mı geliyor? Hayır lan benim şeyim yok. Şeyim derken şeyim var. Yani şeyim var yani. Şeyim yok derken yani. Tamam susun. Bu video kısa olacak yani çok kısa oynanmaz böyle. Hatta şimdi bitireyim ya. Çünkü diğer hemen bölüme başlayacağım arkadaşlar. Hemen başlayacağım. Bu kavga hemen devam edecek 6. bölümde. Kasma durmuş olacak. Yani 5. bölümde. 4. mü 5. bilmiyorum. Kasma durmuş olacak. Ve şu kaleyi alacağız. Heh, Kerperen Kalesi. Bizim ilk kalemiz olacak. Evet. Bu video bu olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.